Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çanak Okey'de arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncuya arkadaşlık teklif etmek için resmine tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesine tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse rahatlıkla oyun arkadaşı olabilirsiniz. Herhangi bir sorunda Çanak Okey yardım bölümünden destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.